Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok bombayla başladık ama. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az önce çektiğimiz, yani bir dakika önce çektiğimiz videonun devamını yapıyoruz. Şimdi evimizin tamamını yapma yerine gideceğiz. Şey yapacağız. Alışverişimizi yapacağız. Eve eşyalarımızı alacağız. O zaman çok uzun sürdürmeden hemencik videomuza başlayalım. <laughs> Bekleyin arkadaşlar. 2 dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, videoyu tekrardan başladık. Hemencik. Ay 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 ay. Neyse. <laughs> Sesini hepsini açtım arkadaşlar. Ses size iyice gelsin diye. Ay arkadaşlar, kısalım bence birazcık sesi. Yeterli bu kadar kısmak. Tabletim de yeni bu arada. Evet, hemencik yeni şeyler geldi bu arada. Baktınız mı? Ama bilmiyorum, söylemiş de olabilirim az önceki videomda. Bir adet kutu alacağız. Ve bu ışığı almayacağız. Ama şu balonu alacağız onun yerine. Ondan sonra şu deniz kızı şeyini alacağız. Şöyle hediyelere koyacağım ki öyle çok ağırlık basmasın arkadaşlar diye. Lan bu gerçek mi? Ben oyuncak sandım. Neyse. Bunu alacağım tabii ki de. Hediye yapmayı unutuyorum. <laughs> Arkadaşlar ağlama sesi gelebilir çünkü kardeşim ağlıyor. Uyuyacak da onun için. Biz de çok hızlı şeyler alıyoruz arkadaşlar. Önümüze ne gelirse hemencik çekip gidiyoruz. Ne alaka derseniz. Yani ne alakası falan yok, cidden söylüyoruz. <gasps> En sevdiğim ama en ama en sevdiğim kıyafet bu. Bayılıyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz bu kıyafeti? Ben bayılırım. Şu parfümden alacağız. Parfümün boyutuna göre hediye yaptılar.
Yani en çok kimin elbisesi var ya? Siz fark ettiniz mi en çok kimin elbisesi var? Arkadaşlar. Şimdi ne alsam başka bu raftan şunu alalım. Evet, şimdi daha ne alsam? Cüzdan alalım, çok önemli. Yani olmazsa olmazımız arkadaşlar cüzdan. Cüzdan olmazsa biz de hayatta dönmüyoruz arkadaşlar. Ben bunu şimdi nasıl alacağım? Aldım. Kedili mi alsam, köpekli mi alsam, neli alsam bilmiyorum. Köpekli alayım en iyisi, bu çok tatlıymış çünkü. Ay bayağı da hediye aldık arkadaşlar. Ne hediyeymiş arkadaş ya. Neyse. Bugün kuzenim yanımda yok. Kuzenim bayramda gelmişlerdi ama kuzenim gitti maalesef arkadaşlar. Yani onu özlediyseniz o video çekiyor, merak etmeyin. Kuzenim kanalıma gidebilirsiniz. Ben kuzenim kanalın ismini bilmiyorum henüz. Söylemeyi unuttum bayramda. Bir dahakine söyleyeceğim. Acaba bir dahakine hepimizin de kaç videosu olacağız arkadaşlar? Sizin de YouTube kanalınız var mı? Yorumlara yazın. Lütfen yani. Yazmazsanız biz çok üzülüyoruz arkadaşlar ya. Evet, şimdi burada ev var. Bunu göstereyim. Ev var ama ben evi almayacağım tabii ki de. Çünkü ben ev sevmiyorum. Evet, şimdi sıra ne alsam başka acaba? Oo. Çantam alsam kızıma alayım. Evet, şimdi sırada ne alsak? Bir adet kızımıza bir tane oyuncak ayıcık alalım. Ayıcık olmayabilir ama ayıcık diyorum. <laughs> Ben ayıcığa benzetiyorum arkadaşlar. Bana ne oluyor? Kafayı krizi geçiriyorum. Şunu şöyle koyalım. Aha, bir tane daha mı alsak acaba? Neyse, zaten var, ne gerek var. Arkadaşlar ben bu videoda kaç kere arkadaşlar dedim, yorumlara yazın lütfen. Bu çok güzel, bayıldım. Aa, videoda bayılmak anlamında ne ya? Oha. <laughs> Küfür ettim lan bir. <laughs> Evet, şimdi ne alsak acaba diyorum yani. Sizler için. Arkadaşlar. <laughs> Yorumları okuyorum arkadaşlar ha, haberiniz olsun. Bekleyin arkadaşlar 2 dakika, bir yere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Hemencik 2 dakika bir yere gittim geldim. Hemencik. Sizi unutmayayım dedim ve geldim. Ne kadar da akıllıyım değil mi? Çok kafam var benim ya. Oo. Oo. Ne alsak? Bir tane tablet alalım. Yani 2 tane tablet alacağız. Çünkü kızımız tabletlere bayılır. O zaman kaç kere bayıldım onu da yorumlara yazın bari arkadaşlar. Uy. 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 Tamam. Sırada delirmeye hiç hiç ama gerek yok. O kadar da fazla gerek yok değil mi? <laughs> Doğru söylüyorum inşallah. Arkadaşlar. <laughs> Uy, uy, uy. Neyse. <laughs> Delirmeyeyim. Şuna da alsak. Evet, sırada şu çantaları alacağız. Ay arkadaşlar, elim koptu. Elim koptu ya. Bu neymiş ya? Git gel git gel ellerim kopuyor. Yani bende el kopması var, yaşanıyor. Arada sırada. El kopma yaşanıyor. Neyse. Şöyle bir elbisemizi alalım bu sefer de. Şuraya koyalım. Çok fazla eşya aldık arkadaşlar. Çok fazla. Ne yapacağız acaba? Neyse bu kadar yeter bence arkadaşlar. Çünkü doldurduk da. Sonra tekrardan doldururuz arkadaşlar. Onu da ne bileyim şimdi de çekebilirim aslında. Az önceki videomdan şu anki videom daha uzun arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane karakterlerimi yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Yani eşyalarımızı beğenmişsinizdir. Şuradan.
Yani kendi karakterimin yapımımı da bile gösteriyorum. O kadar narin ellerim var. Evet arkadaşlar, iyi gidiyorumdur inşallah. Kelebek girmişti arkadaşlar. Bakıyorum ona. Evin içine kelebek girdi. Oha. Aa, bip bip bip. Oha bip. Aa, arkadaşlar ikide bir küfür ediyorum ben. Neden acaba? Küfür etme ağzım. Şuradan şunu alalım. Şöyle yapalım. Buradan da şunu alacağız. Ve son olarak şunu alalım. Gidelim gidelim gidelim. Elbiselerden de şunu alacağız. Kombinimiz bu kadar değil. Biraz daha var. Toka taktık mı işimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Hani güzel beğenmişsinizdir inşallah. Şunu taktık mı bitti karakterimiz. Bebeği de başka bir videomda artık yaparız. O zaman bye bye demeyeceğim. Çünkü eşyalarımızı daha yerleştirmedim. Ne bay bayı değil mi? Tablet kalemimi ıslattığım için arkadaşlar özür dilerim. Birazcık ses çıkmış olabilir. Ay elim koptu. <laughs> Üflemem şaka mı? Niye ben böyle gittim? Aa, benim çantam ne arıyor la? Bip. İkide bir bip diyorum. Aa. Bye bye. Uy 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 uy. U, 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 uy, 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 uy. U, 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 u. Evet arkadaşlar, çok fazla elim koptu benim. Narin ellerim kopma. Narin ellerim acıyor arkadaşlar ya. Yalvarırım narin ellerimi kurtarın. Ay bakın. Bir önceki başka bir videomda bu kadar fazla eşya almıyordum. Bunda mı bu kadar aldım ya? <laughs> Herhalde bunları çok sevdiğim için bu kadar aldım. Başlayalım o zaman yerleştirmeden.
Bunu da kızımızın odasına koyalım. Şunu koyacağım. Bir tane daha çanta. Ay çantalar bitmiyor ya. O kadar fazla mı çanta aldım? Kardeş. Yani ben bu kadar çantayı pek almazdım ama ilk kez aldım bu kadar. Tamam. Şu suluğumuzu da şuraya. Ay elim çarptı. Ay, elim diyorum, kalemim çarptı. Nereye gitti bu? What? Şöyle arkadaşlar yapalım hemencik. Evet şimdi. Bunu alalım. Bunu da kızımıza aldık. Ne kadar fazla çanta almışım görüyor musunuz? Elbiseyi de koyalım. Tableti de. Kızımızın bizden daha çok mu eşyası var acaba? Kalpli saat, siz benim canlarımsınız. Çünkü onun için kalpli aldım. Sizler için. Ay alamıyorum. Ay elim çarptı. Dermişim. Şöyle sıkalım. Arkadaşlar şu anda tablet kalemimi yapıyorum. Da. Birkaç saat sonra tablet kalemimizle oynayalım bence. Şimdilik elimizle oynayalım arkadaşlar. Evet şimdi başlayalım. İşte köpeğimiz bu. Bence çok tatlı bir köpek. Horluyor lan bu. Şöyle. Şöyle bir tane elbise aldık kızımıza. Bir tane çöp kovası koymayı unuttuk arkadaşlar videomuzda. Şuraya çöp kovası koyacaktık. Parfüm. Olmazsa olmamız arkadaşlar. Evet arkadaşlar buradan da kardeşimi güldürüyorum, yoruluyorum. Yoruldum arkadaşlar ya. Çok yoruldum. Şuraya koyalım. Birazdan bayılabilirim. Evimize bak arkadaşlar. Dolu evlere bayılırım. Ben çok seviyorum dolu evlerimi.
Şarkı söylemeyi de bayılırım. Hemencik mumumuzu da koyalım. Aa, çok güzel. Bir tane daha çanta aldım. Güneş kremi almayı unuttum. What? Nereye kayboldu bu? Ya senin ben. Ya nereye kayboluyor? Ya ben iki tane mi aynı poşetten aldım arkadaşlar ya? Sinirimi çattırma vallahi beni oyun. Oyun beni sinirimi çattırıyor. Çattır. Uy. Uy. Ay arkadaşlar, bir şey koymayı unuttum. Hemen koyalım. Şuradan şöyle masa koyacağız. Neyse ne. Ve bunu da koyalım. Çöpümüzü atalım. Ve bir tane şey almıştık. Koyalım. Ayıcık. Kızımızın daha fazla eşyası var sanırım. Hemencik. Arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, videoyu başlattık. Da kardeşim dertleriyle uğraşmaktan yoruluyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.